Merhaba, bugün sizlere Antalya Altınova'da yükselen yepyeni projemiz Loi Residence Garden Houses Otel projemizden bahsedeceğim. Bu proje hem yatırımcılar hem de kaliteli yaşam arayanlar için çok özel fırsatlar sunuyor. Loi Antalya Kepez ilçesi Altınova bölgesinde 12.338 metrekare arazi üzerinde yükseliyor. Proje toplamda 30.000 metrekarelik inşaat alanına sahip. Mayıs 2025 yılına başlamış olan bu projemiz Ağustos 2027'de teslim edecektir. Projede toplamda 240 daire bulunuyor. Zemin artı 4 katlı bloklar halinde tasarlanmış ve bize şu daire seçeneklerini sunuyor. 1+1 daireler 47 metrekare brüt, balkon dahil 53 metrekare. 41 metrekare brüt, balkon dahil 51 metrekare. 2+1 dubleksler 80 metrekare brüt, balkon dahil 110 metrekare. 100 metrekare brüt balkon ve bahçe kullanımı dahil 132 metrekare. 3+1 dubleksler 140 metrekare brüt, balkon, teras ve yeşil alan dahil 199 metrekare. 140 metrekare brüt, balkon, teras ve yeşil alan dahil 241 metrekare. Loi sakinlerine sadece daire değil, zengin bir yaşam konsepti sunuyor. Projede güney, kuzey, batı cephelerinde havuz ve ayrıca çocuk havuzları bulunuyor. Spor ve sağlıklı yaşam için fitness merkezi, basketbol sahası, squash odası, hamam, sauna ve tuz odası, keyifli vakit geçirebilmeniz için ise kafe, ateş çukurları ve çocuk için oyun alanları yer alıyor. Altyapı tarafında lobi, 7/24 güvenlik, kamera sistemi, kapalı otopark ve jeneratör sistemleri bulunuyor. Dairelerde ise balkon, geniş teraslar, yerden ısıtma yaşam kalitesini arttırıyor. Ayrıca her dairede üçlü ankastre set ve her odada klima standart olarak sunuluyor. Projenin en büyük avantajlarından biri ise konumu. Bölge hızla yapılanma sürecine giriyor ve çok yakın süre içerisinde değerli projeler yükselecek. Altınova'nın bu özel bölgesine ilk girenlerden olmak yatırım açısından çok büyük bir fırsat. Ulaşım tarafında da ciddi avantajlar var. Antalya Havalimanı'na oldukça yakın. Ayrıca D400 karayolunda bulunan tramvay durağına sadece birkaç yüz metre mesafede. Havalimanından tramvaya binip sadece bir durak mesafede kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. D400 karayoluna yakınlığı sayesinde hem toplu taşıma araçlarıyla hem de kendi aracınızla oldukça hızlı bir şekilde dairenize ulaşmak mümkün. Bunun yanında Dipo, Mall of Antalya, Agora AVM gibi kentin en büyük alışveriş merkezleri de yalnızca birkaç yüz metre uzaklıkta. Bu projede sadece yaşam değil, aynı zamanda güçlü bir yatırım fırsatı var. Loi Altınova, Airbnb, günübirlik kiralamalar, kısa dönem kiralamalar, uzun dönem kiralamalar için oldukça uygun bir lokasyonda yer alıyor. Dolayısıyla hem düzenli kira getirisi hem de bölgenin hızla gelişmesiyle birlikte ciddi bir değer artışı potansiyeli sunuyor. Kısaca Loi Altınova modern mimarisiyle, sosyal olanakları, merkezi konumu ve yatırım potansiyeliyle hem Yaşam hem kazanç odaklı bir proje. Ağustos 2027 yılında teslim edilecek bu projeye ne kadar erken girerseniz o kadar kazanırsınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer siz de Antalya'da konforlu bir yaşam veya güçlü bir yatırım fırsatı arıyorsanız Loi Altınova'yı mutlaka değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.